Son dönemde FETÖ artıklarınca kulübümüze ve değerli başkanımız Sayın Ali Koç'a atılan iftiraları asla unutmayacağımızı ve unutturmayacağımızı, ayrıca hukukçularımız eliyle yargıda bunların hesabını soracağımızı, sorumlu mevkideki herkesin ve kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Yüksek Divan Kurulumuzun değerli üyeleri, okuduğum deklarasyonu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkürler.
Cem Kapsal, Cem Osman Karataş, Cemal Ayman, Cemal İlder Tokcan.